Kıymetli meclis üyelerimiz, Basiskele Belediyesi 2024 Mayıs ayı 5. olağan toplantısı ikinci birleşimine hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanun gereği kesin hesabı mali yılı 2023 mali yılı kesin hesabını görüşmek üzere ikinci toplantımızı yapıyoruz Mayıs ayında. Plan Bütçe Komisyonumuz görüşmelerini tamamladı. Bu geçtiğimiz 5-6 günlük süre içerisinde toplantılarını yaptı, kesin hesap değerlendirmesini yaptı. Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız Ercüment Bey bunun sunumunu yapacak. Buyurun Ercüment Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygı ve saygıyla selamlıyorum. 2023 mali yılı bütçesi kesin hesabı komisyonumuza havale ettikten sonra görüşmelerimizi yaptık ve şu anda rapor hazırladık. Sizlere onu arz edeceğim. Basiskele Belediyesi 2023 yılı kesin hesaplarının incelenmesi sonucunda 2023 yılı gider bütçesinin 900 milyon 407 bin TL, 2023 yılı gelir bütçesinin 870 milyon 470 bin TL, finansmanın ekonomik sınıflandırması ise 30 milyon TL olduğu, bütçe gelir hesaplarının 694 milyon 268 bin 365.01 TL olarak gerçekleştiği, bunun da bütçeye göre gerçekleşme oranının %79.77 olduğu, bütçe gelirleri hesapları incelendiğinde 2023 yılı toplam tahakkukun 753 milyon 867 bin 646.51 TL olduğu ve bunun 695 milyon 881 bin 409.44 TL'nin tahsil edildiği, 1 milyon 613 bin 044.43 TL'nin red ve iade edildiği, 57 milyon 986 bin 237.07 TL'nin ise gelecek yıla tahakkuk artı olarak devrettiği, Bütçe gelir hesaplarının ise 806.665.730.64 TL olarak gerçekleştiği, bunun da bütçeye göre gerçekleşme oranının %89.59 olduğu ve yıl içerisinde harcanmayıp 93.741.264.36 TL'nin ödeneğin iptal edildiği, 2023 yılı kesin hesabına göre gelirlerin gideri karşılama oranının %86.07 olarak gerçekleştiği, yukarıda izah edildiği şekliyle 2023 yılı gelir gider kesin hesabı komisyonumuzca incelenerek bu rapor düzenlenmiştir. Arz olunur. Komisyon görüşü taşınır kesin hesaplarla ilgili. Basiskele Belediyesi 2023 yılı taşınır kesin hesaplarının incelenmesi sonucunda 31.12.2023 tarihi itibariyle harcama birimlerinin tasarrufunda ve kayıtlarında bulunan taşınır varlıkların toplam değerinin 210.240.583.04 TL olduğu, 31.12.2023 tarihli bilançomuzun aktifinde 150, 253, 254 ve 255 hesaplarda yer alan taşınır varlıkların toplam değerinin ise 210.240.583.04 TL olduğu, yukarıda açıklandığı şekliyle bilanço aktifinde yer alan taşınır varlık tutarları ile taşınır kesin hesaplarında yer alan tutarların birbirine uygun olduğu tespit edilmiştir. Yukarıda izah edildiği şekliyle 2023 yılı mali taşınır kesin hesapları komisyonumuzca incelenerek iş bir rapor düzenlenmiştir. Arz olunur.
Bitti mi Ercüment Bey?
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Söz almak isteyen var mı?
Ben bir şey sormak istiyorum başkanım. Şimdi gelirler bütçesinde %79 bir gerçekleşme olmuş.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla bu ek bütçe istemiştiniz. Bu ek bütçe gerçekleşmedi. Neden gerçekleşmedi? Hangi kalemi gerçekleşmedi? Ya da hangi kalemi daha az gerçekleşti?
Baktığınız zaman detayları onu görürsünüz. Zaten
Bana henüz detay ulaşmadı başkanım da. O yüzden burada sorma gereği duydum. Eğer hani detay gelmiş olsaydı zaten sormazdım başkanım.
bütçe gerçekleşmedi şöyle. Bütçe yaparken aslında bir tahmin yapıyorsunuz.
Muhakkak evet.
Bütçe aslında bir yaptığınız zaman şimdi 2024 bütçesinde bir tahmin yapıyorsunuz.
Hı hı.
Tahmin yaparsınız. Gelir tahmini bütçesidir o. Gelir tahmininde içeride
%5 ya da 10 oynar başkanım yani tahminlerde.
tam %10 gelirle gider arasında %9 fark var zaten.
Ama burada gelir bütçesinde özellikle bahsettiğimiz ek bütçe olunca, ek bütçede sapma olunca açıkçası merak ettim. Hangi kaleminde bu sapma oldu?
Şimdi siz orada mesela İller Bankası paylarını gelir bütçesinde tahmin olarak yazarsınız. Tamam mı? Mesela dersiniz ki ben geçmiş aylardaki İller Bankası paylarına baktım.
Hı hı.
Şu kadar geliyordu. Bu yılda bu kadar gelmesini tahmin ediyorum. Ama İller Bankası payları tamamen ekonomiyle ilişkidir. İller Bankası payları nasıl geliyor biliyor musunuz?
Bir fikriniz var mı?
Yok, benim fikrim var ama kamuoyunun da olsun fikri.
Yani şöyle yok, kısa açıklamak gerekirse bir önceki ay Kocaeli, tüm Türkiye'de toplanan vergilerin %6'sı bütün belediyelere, tüm Türkiye'deki belediyelere nüfusa oranla dağıtılır.
Lütfen.
Yani havuza ne kadar girerse o kadar çıkar. Havuza giren azalırsa çıkan da azalır. Bize gelen paylar da azalır. Mesela buradan bir sapma gösterdiğini ben biliyorum. Ama tamamı buradan değil. Burada bakmanız gereken yer buradaki bütçede oluşan %9 civarı gelir tahminiyle gider tahmini arasındaki farkın harcamalarda nereden finanse edildiğidir. Onun finansmanı da mevcut cari kaynaklardan, hani borçlanmadan değil, cariden kaynaklardan mevcut birikimlerden olduğunu görürseniz orada bütçe aslında bir anlamda denkleşmiş oluyor.
Başkanım, oradaki fark bizim bankadan devreden bir
Tamam, anladım. Cari cebimizdeki paradan,
bir de tahakkuk artığı var. İkisinin zaten toplamı açığı gösteriyor.
evet. Tahakkuk artıklarını da saydığınızda fazla bile çıkıyor. 3 milyon civarı bir fazla çıkıyor.
Evet, 3 civarında fazla.
Evet, tahakkuk artıklarını da eklediğinizde 3 milyon civarı bir fark çıkar. Evet.
Şimdi aldığımız notlar içerisinde der ki bütçe ve muhasebe yönetmeliğinin madde 32'sine göre ek bütçeyi istiyorsanız eğer, yok yok başkanım, böyle konuşalım daha rahat olur yani.
Burada konuşacak mısınız? Buradan mı cevap? Böyle karşılıklı cevap vereceğiz mi? Öyle olmaz. Siz söyleyin söyleyeceklerinizi, biz de hepsine bir yekünde bir cevap verelim. Tamam mı?
Ben kısaca şunu söylemek istiyorum.
Notlarımızı alalım.
Daha önceki dönemde 250 milyonluk yaptığınız ek bütçeye red vermiştim.
Evet.
Yine aynı şekilde buradaki kesin hesaba da red vereceğiz. Verme sebebimiz ise belediye maalesef ki söz verdiği gibi gerçekleştirememiştir bütçeyi.
Evet.
O yüzden red vereceğiz.
Başka bir sözünüz var mı?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen var mı? Buyurun. Buyurun, kürsüden konuşabilirsiniz abi. Ha. Tam bitirmişler konuş. Hı hı.
Ben oraya mı?
Plan Bütçe Komisyonu üyemiz Faruk Keleş Bey de bir çalışma yaptı.
Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, konuklarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Plan bütçe ile alakalı sorulan sorulara cevap vermek üzere buradayım. 250 milyon TL'nin bütçenin neden kullanılmadığını sordunuz değil mi? Onu anladım.
Hem neden gelir olarak neden gelmedi, neden temin edemedik, hem de gider olarak.
Tamam.
İkisi de aynı şey yani.
Tamam. Şimdi biliyorsunuz bütçeler önce bir tahmin neticesinde oluşturuluyor. Yani planlıyoruz. Diyoruz ki şu kadar bütçemiz olacak, şu kadar gelirlerimiz olacak.
Ama zaman içerisinde değişen ekonomik şartlarla işin içerisinde bir sürü bilinmeyen girdiler ve çıktılar oluşuyor. Şöyle ki, diyelim ki bir şeyi ihale ettiniz. İhale rakamınız burada, atıyorum 100 liraya bu işi bitireceksiniz. Planladınız, üretimini başladınız ama şeyler değişti, şartlar değişti. İşte maliyetler arttı, olağanüstü şartlar oluştu. Dolayısıyla burada ek bir bütçeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Dolayısıyla o ilk başta şey yaptığınız bütçe bu işler için yetersiz kalıyor. Bu ek bütçeyle bunu tamamlıyorsunuz. Şimdi bizim buradaki şeylerde ek bütçelerin neden kullanılmadığıyla alakalı veya nerelere kullandığıyla alakalı şeyler var. Tutma oranları var. Peki, diyelim ki hepsini tek tek örnek vermeyeyim ama barizlerden bir tanesini vereyim. Diyelim ki gerçekleşme oranı çok düşük olanlardan seçelim. Şeylerde istimlakla alakalı şeyler var. Mesela %47 civarı tuttu bu rakam. Ama burada şeyin devletin bu deprem olağanüstü şartlardan dolayı depremle alakalı şeylerinden ötürü, kısıtlamalarından ötürü öyle bir şeyi, öyle bir bütçeyi bize tanımlamadı. Dolayısıyla oradaki kamulaştırmayı biz o sebeple yapamadık. Daha az yaptık. Mesela tutmama nedeni bu. Diğer kalemlerde de aslında şey oranı çok düşük değil, bayağı yüksek. Bu olağanüstü şartlarda %80 gibi bir bütçe tutturmak aslında bence bir ciddi bir başarıdır. Çünkü dediğim gibi sabitler belli ama çok değişken var. İşin içerisinde çok değişkenler var. Dolayısıyla o değişkenler bizim hesaplarımızda bir takım sapmalara neden oluyor ama özel şirketlerde de böyledir. Hani %80 ve üzeri şeyler başarısızlık kabul edilmez. Bir de şöyle bir şey var. O tutturamadığımız rakamların mesela tutturmak mı bazı konularda avantajdır veya dezavantajdır. Onu da şey yapmak lazım, ölçmek lazım. Mesela örnek vereyim. Diyelim ki bizim bu şey araçlarımızla alakalı, hizmet araçlarımızla alakalı bir kilometre sınırı koysak, desek ki bunlar yılda 5000 kilometre yapacak.
Şimdi biz de bütün ürettiğimiz faaliyetlerle 4000'de kaldık. Hedefimiz tutmadı. Şimdi burada tutmamaktan ötürü eğer hizmetleri eksiksiz yerine getirdiysek herhangi bir kaybımız söz konusu değildir. Karımız söz konusudur. Veya iyi niyetli davranmadık da tutturmaya çalıştık. Bunları biz boş gezdirir, kilometrelerini 5000'e tamamlarız. Hedefimizi de tutmuş olur. Yani biraz da böyle bakmak lazım şeye. Ben bir de eğer yeterli olduysa keseyim, başka bir şeyim daha var. Anlatmak istediğim konu var.
Ben sorduğum sorunun cevabına yakın başkan zaten söyledi.
Başkan söyledi.
Sizin söylediğiniz benim sorduğumdan çok alakasız bir şey. Teşekkür ederim yine buna yakın cevaplar vermeye çalıştığınızdan dolayı. Ayrıca komisyonda çalışıp mevzuata uygun bir rapor hazırladıklarından dolayı da komisyon üyelerine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ben şöyle bir farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hani bunu hepimizin bilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi bizim işte yaklaşık şeyimiz, tahsilat oranımız işte 700 milyon civarı diyelim. Şeye vurduğunuzda aylık 60 milyon lira gibi bir gelir var. Bunların yarısına yakınını işte devletin sağladığı şeylerle, aldığımız paylarla karşılıyoruz. Diğer yarısı kadar kısmını ürettiğimiz buradaki hizmet ağırlıklı hizmet ve mallardan elde ediyoruz. Dolayısıyla yani kümülede 700 milyon civarı bir şeyi, parayı şeyde kullanıyoruz. Belediye işlerinde. Şimdi 217 kilometre karelik bir alana sahip biliyorsunuz Başiskele. Yaklaşık 121 bin nüfusu var. Kişi başına düşen pay olarak baktığınızda günlük 15 lira 50 kuruş tüm ürettikleri, devletten aldığı pay kendi ürettiği hizmetlerle 15.50 kuruşluk bir kişi başı parası var diyelim. Şimdi belediyemiz bu 15 günlük 15 lira 50 kuruş, aylık 465 lira diyelim hizmetlerle. Şimdi böyle gözümüzün gördüğü, bazısını görmediği aslında çok bir sürü şey yapıyor. Ne yapıyor? İşte 750'ye yakın kişiyi çalıştırıyor. Maaşlarını ödüyor, SSK'larını ödüyor. 85-90 civarı aracın Maliyetlerini karşılıyor, yakıtlarını karşılıyor. Ondan sonra işte yollar yapıyor, parklar yapıyor. İşte sokak hayvanlarıyla alakalı bir sürü şeyleri var, eylemleri var. Ondan sonra onların yaşamlarını daha iyileştirme adına yaptığı işler var. Şimdi baktığınızda 15 lira aslında bir yerde içeceğiniz bir çay parası kadar bir paradır. Veya otopark, bir arabanızı otoparka bıraktığınızda ödeyeceğiniz para kadar bir paradır. Yapılan hizmetlerin büyüklüğünü ben tabii çeşitliliğini çok arttırabilirim ama 90'a yakın şeyini saydım ben faaliyet raporunda yaptığı işlerle, hizmetlerle alakalı. Dolayısıyla düşündüğümüzde aslında yapılan hizmetin ben çok paraya göre çok büyük olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bunu yapan başkanımıza ve meclise de teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Bu kadar başkanım.
Bitti mi abi? Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi şöyle kesin hesabın üzerine birkaç oylamaya geçmeden önce birkaç kelime de ben söylemek istiyorum. Geçtiğimiz yıl 2023 bütçesini 2022 hep söylediğim bir şey var. Bunu her yerde söylüyorum. Biz bütçeleri Eylül ayında yapıyoruz. Eylül ayında bütçe yapmak, bunu Ankara'da çeşitli toplantılarda söyledim. Çok da tahmin etme olasılıklarını azaltan bir durum. Gene de geçen dönemki Türkiye'deki dönem geçtiğimiz yaşadığımız belli sıkıntılardan sonra da tahmin yapmak epeyce zorlaşmıştı. Buna rağmen bu önceki bütçelerde %100'e yakın tutturma başarımız vardı. Burada da %90 seviyesinde bütçemizi evet. Ek bütçe yapmıştık. Emine Hanım'ın dediği gibi biz 650 milyon civarı planlamıştık 2023 bütçemizi. Ama depremden sonra ortaya çıkan maliyetler, bize getirdiği personel işçilik 250 milyonluk da bir ek bütçe ortaya koymamız gerekirdi. Burada bakmamız gereken şey şu. Biz o 250 milyonluk bütçeyi yaparken ne kadar harcama yapmayı planlamışız, ne kadar harcama. Mesela 900 milyonluk bir harcama planlamışız. 900 milyon harcayacağız diye buradan onay almışız. Ona göre bir gelir ortaya koyacağız diye ekinde de 250 milyonluk ek bütçe yapmışız. Peki ne harcamışız? 806 milyon lira. Yani işi gene sıkı tutmuşuz. Bu anlamdan baktığında yani planladığımız, o buraya getirdiğimiz bütçeden daha az harcayarak işi arasındaki bütçe açığını yönetmeyi, bütçeyi yönetmeyi çok fevkalade bir şekilde başarmışız. Böyle gelir bütçemizde de aynı şekilde planladığımız gelir bütçesinden de düşük yapmışız. Bunu da dediğim gibi az önce açıkladığım gibi farklı sebepler olabilir. Vergilerini 50 milyon lira, 54 milyon lira tahakkuk, 54 milyon lira tahakkuk artı var. Onun geldiğini düşünürseniz buradaki rakamın önemli bir kısmının kapandığını düşünürsünüz. Ama bunu öngöremezsiniz. Tahmin yapıyorsunuz. Buradan baktığımızda da gayet iyi bir bütçe disiplini olduğunu zaten herkes kabul eder. Bu konudaki bizim Yönetim anlayışımızı kamuoyunda da her zaman seçimlerde de bunu gördüm. Her gittiğimiz yerde Allah'a şükür hamdolsun bu konuyla ilgili takdir aldığımızı insanlarımıza söyledi. Bir de burada bakmamız gereken bir bütçe konuşuyorsak bütçenin nerelere harcandığıyla ilgili temel başlıklara bakmamız lazım. Baktığınız zaman personel harcamaları %40 sınırının çok altında. Buraya baktığınızı bilmiyorum. %24 seviyelerinde. %24 seviyelerinde personel harcamaları. Peki bütçenin yatırıma harcalanan kısmı yani %42.27. Cari harcamalar bütçede ne? %22, yani bu elektriğinden tutun akaryakıtına kadar bütün yaptığımız kırtasiye alımlarından vesaire vesaire. Bunun içinde her şey var. %22'si bütçenin. Şöyle belediyecilik bakımından Türkiye'de birçok belediyeden bu noktada iddialı olduğumuzu ben söyleyebilirim. Bütçenin yatırıma dönüşmesinde ilçe belediyeleri bakımından baktığımızda bizim ölçeğimize yakın belediyelerde ölçeği koyduğunuzda çok daha iyi durumda olduğumuzu buradan açık yürekle söyleyebilirim. İddialı olduğumuz bir konu. Baktığımız zaman bütçemiz elhamdülillah geçen yıl geçtiğimiz yıl yaşadığımız türbülanslara rağmen güzel bir sonuç üretti. Hiçbir zaman seçim popülizmine girmeden bu bütçeyi yönetmeyi başardık. Bu da tablolarda gözüküyor. Onun için ben geçtiğimiz dönem burada hizmet eden arkadaşlarıma, meclis üyelerimize, aynı zamanda ekibime, Plan Bütçe Komisyonu üyelerindeki arkadaşlarımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve kesin hesabı oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Dedik söz ve istemediniz. Tamam buyur.
Sizin sözünüzün üzerine söyleyecektim.
Şimdi bak ama bu <laughs> usul var da mecliste yani. Ama ben iki kere sordum, böyle konuşmayacaksanız dedim ben.
Sizin sözünüzün üzerine söylemek istedim.
Eyvallah.
O yüzden müsaade ederseniz.
Tamam söyle tamam. Buyurun buyurun buyurun.
Belki o konuya değinirseniz ben üstelemeyeyim diyerekten o yüzden cevaplamadım.
Tamam.
Kusura bakmayın. Mikrofon. Öncelikle bütçenin gerçekleşmesinde sunulan hizmetlerde belediyemizdeki tüm emekçilere çok teşekkür ederiz. Gerçekleşme oranında da sizin dediğiniz gibi yani ülke yangın yeri ekonomik bakımdan. O yüzden gerçekleşme oranlarının düşük olmasını da kabul edilebilir olarak karşılıyoruz.
Düşük gerçekleşme oranları normal. Biz %100'e alıştırmıştık.
Yok ya pardon şöyle.
<laughs>
Evet yani özellikle gelirlerde %123, %101 gibi oranlardan sonra %79 önceki yıllara göre düşük kalmış oluyor. Bahsettiğimiz konu şuydu. Normalde ek bir ödenek talep ediliyor 250 milyon lira. Mali İdareler Muhasebe Yönetmeliği 37.3'e maddeye göre Ek ödenek ile istenilen, yani ek ödenek olarak istenilen miktarın yeni bir finansman kaynağı ile kanıtlandırılması gerekiyor, gösterilmesi gerekiyor. Bu 250 milyonun 156 milyonu kullanılmış. 156 milyonun 44 milyonu tahsil ediliyor. 58 milyon tahakkukumuz var. Tahsil edemediğimiz bir 54 milyon lira var. Bu 37'yi 3'e muhalefet etmemek için bu tahsil edemediğimiz tutarın ne olduğunu sormuştuk aslında.
Şöyle söyleyeyim sana çok özet. Mesela oraya bakarsan bütçeye. Mesela burada şimdi önümde bakıyorum teşebbüs ve mülkiyet gelirleri. 45 milyon lira. Ama orada daha fazla olduğunu ek bütçede görürsün. Mesela bu ne demek? Arsa satacağım, finanse edeceğim demişsin.
İşte bunları soruyoruz başkan.
Satmamışsın. Satmamışsın. Satmamışız. Demek ki o finansmanı cebimizden koyarak orayı aşmışız.
Neden satmadınız?
Hı?
Neden satmadınız?
Gerek onu yönetebileceğimizi gör. Gerektiğinde onu da değerlendiririz. O da bir finansman yöntemi.
Ama baştan öyle tahmininiz vardı.
O da çok bir finansman. Ya yapsak da iyi, yapmasak da iyi. Anlamadım ki abla, neyi eleştiriyorsunuz? <laughs> Satsak niye satıyoruz?
Yapmadığınızı eleştiriyorum.
Ya gerekirse onu da değerlendiririz. Onu da meclise getiririz.
Bir de ufak bir görüşüm var müsaade ederseniz.
Evet.
21 milyona bir temsil giderimiz gözüküyor. Yani tüm birimlere bakıldığı zaman toplamda 21 milyon liralık bir temsil giderimiz görünüyor.
Tanıtım ağırlama, temsil ağırlama farklı. Birbirine kavramları karıştırma.
Benim baktım 21 milyon temsil.
Temsil ağırlama iki tane gider vardır. Temsil ağırlama özel kalem bütçesinde olur. Yani makamın kullandığı bütçe. O da bizim bütçemizde 0,12 yani 0,5 bile değil.
O zaman tanıtım o zaman.
Tanıtım ağırlama bütçemizin %2,5'una denk geliyor.
Temsil.
Bu da nedir mesela? 5 müdürlüğümüzün içerisinde bulunur. Kültür, sosyal işlerden başlayarak basın yayında vardır. Ondan sonra gençlik hizmetlerinde vesaire böyle daha çok dışa dönük. Bunun içinde mesela yaptığınız etkinlikler de vardır tanıtım programlarında. Mesela sahilde yaptığınız etkinlikler de vardır. Birçok kalemi içine gidiyor. Mesela kültür gezileri de vardır. Bu kalemden içinden çıkar bunlar. Bunların da toplam bütçe oranı %2,5.
Dün açıklanan biliyorsunuz hükümetin açıkladığı bir tasarruf tedbirleri vardı.
Zaten bu çok tasarruf.
Orada da %25 düşmesi gerekiyordu ve benim de zaten bu açıklananlardan önce ilk olarak not aldığım bir kalemdi.
Dünkü açıklamalardan sonraki hedeflerle tutup tutmadığını bir dahaki şeyde konuşalım.
Peki.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ama düne göre bu çok alt bir orandır. Bize sizden ricam şöyle etrafa bir bakın. Fotoğrafı çekersin sen, onu görüyorum. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi bu hafta herkes şöyle bir, ben bunu siyasi şeyle, herkes şöyle bir bu hafta bu tip benzer konular her yerde tartışılacak. Herkes şöyle fotoğrafa baksın. O zaman herkes belediyesiyle ve buradaki arkadaşlarıyla samimi bir şekilde gurur duyacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ben bu rakamları Rakamları seven bir adamım, takip eden bir adamım, üç aşağı beş yukarı bakan biriyim. Yani çok da böyle rakamlar aklımda değil ama az çok ne kadar olduğunu da bilirim. Bu rakamlar çok makul, çok tutarlı ve çok tasarruflu rakamlar. Alt kırılımlarına bakarsan dediğin gibi %2,5'un içinde, yani şunu düşün, bu kentte mesela gezgörler yaptık. İnsanlara yaptığımız etkinliklere harcanan rakamlardır onlar. Mesela özel kalemin temsil ağırlama masrafları çok sembolik duruyor yani. Böyle bir baktığınız zaman etrafa. Tamam. Teşekkür ederiz. Evet, oylamayı yapmıştım. Meclis toplantımız, izinli arkadaşlarımız var. Cihan Şenses, Hasan Bostan, Levent Mustafa Soycan ve Mustafa Gürsoy'un izinli sayılmaları oylarınızı arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Katılımınız ve katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.